Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Takvimime göre bu akşam söz akşamımız olabilir. Evet, sanırım bu akşam söz akşamımız. Yani bu videoyu editleyip söz akşamımızda yayınlamayı düşünüyorum. O akşam çekeceğim güzel hatıraları da bir sonraki videolarda yine burada ölümsüzleştirmek istiyorum. Şu an muhtemelen story atıyorumdur o günümüzle alakalı, o heyecanımızla alakalı. Özel günlerimi yakından takip etmek isterseniz Instagram adresim aşağılarda bir yerde. Söz ve nişan heyecanıyla bir giriş yaptım. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Cansu. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız evlenmeye çalışıyoruz. Evlilik hazırlığı sürecindeyiz. Şu an sanırım Rize'deyiz. Rize'de söz ve nişanımızı yapıyoruz. Ben burada İstanbul'daki evimden gelecek hafta için video çekip hazırlıyorum. Bu videonun konusu ne gerçekten bilmiyorum. Elime gelen birkaç bir şeyi, birkaç poşeti, birkaç sepeti alıp buraya geldim ve çekmeye başlayalım. Ben de sizinle beraber göreyim bakalım. Yukarıdan başlıyorum doğrudan. Karaca'nın şöyle bir nevresim takımı, saten nevresim takımı. Bu bana iş arkadaşlarımın hediyesi, daha doğrusu müdürüm ve bir ekip arkadaşımın geçen seneki doğum günümde bana birlikte aldığı bir hediye. Şöyle tercih bana ait, benim seçimimdi. Onlar bana sormuşlardı. Ben de istediğim bir şeyi onlara söylemiştim. Böyle güzel bizon renkte bir saten nevresim takımı. Yastık yüzü, yorgan yüzü bu şekilde 4 yastıklıymış. 2 yastığı böyle desenli, şöyle çizgili çizgili otel nevresimi gibi ya da gaffur pijaması gibi artık her neyse. İki yastığı da şöyle düz. İki yastığı ve çarşafı da bu şekilde düz. Açık halini çok güzel bu arada, yumuş yumuş dokusu. Bilmiyorum bunlar kırışıyor mu, nasıl kullanımı falan hiç bilmiyorum. Deneyip göreceğiz. Açık haliyle böyle. Bence çok sade ve tatlı bir nevresim takımı. Bu arada o kadar yoğunum ki yarın akşam gideceğim Rize'ye. Neyse, Rize için bir vlog gelecek. Muhtemelen bu videodan önce gelecek. Rize'ye gittiğim halimi, heyecanımı sizinle paylaşırım. Orada biraz sohbet de ederiz. Güzel olur. Şu anda yarın gideceğim için işlerim de çok yoğun. Bir yandan bir mail bekliyorum. Saat 8'e geldi neredeyse. Bilgisayarım şurada açık. Bir yandan da ona bakıyorum. Mail geldiğinde her an videoyu durdurup işimin başına dönebilirim. Işığı da kaçırmadan videoyu çekmeye başlayayım dedim. Böyle güzel bir kutusu var. Charm Bold Beige diyor. Böyle güzel ağır bir kutuda gelmiş bana. Çok teşekkür ederim tekrar. Bu videolarda, çeyiz videolarında çok hediye görüyorsunuz siz de. Gerçekten sıkıldıysanız kusura bakmayın. Sevdiklerimiz de çok güzel hediyeleşmelerimiz olmuş. O yüzden çok mutlu oluyorum açarken. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Oysho'nun şöyle bir kutuda gelen bir terliği. Bu da ablamın hediyesi. Geçen sene almıştı bana. Klasik Oysho terliklerinden. Şöyle ben türlü terliklerinden de eğer indirimde denk getirebilirsem almayı düşünüyorum. Böyle tatlı bir bej rengi mi, gri rengi mi bilmiyorum. Güzel bir renk. Böyle keçeden çok tatlı bir terlik evde kullanmamız için gayet rahat, çok tatlı olacağını düşünüyorum. Tekrar teşekkür ederim ablacığıma. 39 numara almış. Böyle ev terliklerini bir numara büyük almak iyi sanırım. 39 numara. Ben 38 giyiyorum. 39 numara bana tam oldu. Ev terlikleri rahat ve geniş olabilir bence. Vaktim az, ışık da kararacak diye hızlı hızlı konuşuyorum yine. Kaptırdım kendimi. Yine ablamın şöyle, bunu açmıyorum çünkü kendisi... Ay, şurasını yırtmışım. Azıcık şuradan dokusunu gösterebilirim. Şöyle.
Kendisi iki tane havlu almıştı ve bunları yıkayıp, ütüleyip, streçleyip öyle göndermişti Rize'den buraya. O yüzden açmaya kıyamıyorum. Böyle krem rengi iki tane vücut havlusu biz de kullanabiliriz. Çelik misafire de verebilirim. Gayet güzel, kullanışlı bir renk bence bu renk. Yani şurada havlu demişken bornoz takımım var. Hemen ona geçmek istiyorum. Çok heyecanlandım, bir saniye. Chakra'dan bambu bornoz almak istiyorduk ama tabii ki her şey gibi onlar da uçtu. Bir bornoz 1200 lira, 1300 lira oldu enteresan bir şekilde. Neyse, alamadık, kaldı yani. Sonra bir gün, hangi gündü? Benim doğum günümde Kanyon Alışveriş Merkezi beni aradı ve doğum gününüz için Kanyon'da bir kahveciden kahve ve tatlı ikramımız var dediler. Tabii ben kulak ardı etmiştim. Çok da memnun olmuştum. Çünkü pandemi başında yine beni doğum günüm için aradıklarında sadece kutladılar ve kapattılar. Ama bu sene aradıklarında tatlı ve kahve ikram ediyoruz dediler. Çok da memnun oldum. Bir gün Kanyon Alışveriş Merkezi'nde işimiz düştüğünde hemen uğradık Kronoptop'a ve içtik kahvemizi, tatlımızı yedik. Oradan çıkarken Chakra'yı gördük. Chakra'ya bir girelim dedik. Aslında niyetimizde bir şey almak yoktu. Hatta Chakra'dan yeni fiyatlarıyla bornoz almak hiç yoktu. Arkasından mağazaya girdiğimizde bir alana bir bedava ibaresini gördüm ve hemen sordum her şeyde geçerli mi diye. Bahsettiğim gibi bir tane bornoz bile 1300 lira olduğu için listemizden çıkarmıştık çoktan. Neyse sordum, evet her şeyde geçerli dediler. Bornozlara ilerledim. Baktım yine fiyatlar 1100, 1200, 1300'lerde. Kendi kendime suratımı asarak en uygun bornoz da bu mu dedim. Personel gerçekten birinin bizim için bıraktığı bir bornozdan bahsetti. Dün dedi bir iade geldi. Geçen seneki etiketiyle bornoz beğenir misiniz dedi. Görelim dedim. Rafların altındaki çekmeceye koymuşlar müşteriden gelen paketle beraber. Biri onu online almış ama sonrasında mağazadan değiştirmek istemiş. Artık ne sebeple bilmiyorum. Etiketiyle, ambalajıyla, her şeyle birlikte mağazada bir çekmecede iade alınmış. Bizim gelip onu almamızı bekliyormuş. Bornozu gördüm ve bence çok güzel. Oradaki bornozların içinde seçecek olsam da yine onu seçerdim. Aynısının saç havlusu da mevcuttu. Dolayısıyla görür görmez heyecanlandım ve fiyatına baktım. Ne kadardı? Şimdi beraber görürüz etiketini. 700 küsür liraydı. 750 liraydı sanırım. Ve bir alana bedava vardı bornozlarda. Çok enteresan değil mi? Neredeyse güncel fiyatının yarısına almış oldum. Çok sevindim buna. Alan kişi gerçekten bizim için almış. Çünkü bedenler de small ve large tam bize uyumluydu. Çeyiz için aldığımızı söyleyince şöyle bir kese yaptılar. Kese de değil, çuval gibi bir şey. Böyle bir dokusu var. Hediye paketini böyle yapıyorlarmış. Böyle yaptılar ve bize hediye ettiler diyorum. O kadar mutlu oldum ki. Ve bize verdiler bornozlarımızı. Chakra'nın bu bambu bornozlarını biliyorsunuzdur. Çok meşhurlar. Şöyle açmadan bir göstermeye çalışayım. Acaba ben modelin online'da bulabilir miyim ismini? Mankendeki resmini göstersem. Şöyle dümdüz, hatta beyaz, krem bile değil. Şurasında da yani gri değil, yine kreme yakın, belki gri gibi. Şöyle bir çizgisi var. Bence çok güzel, çok sade bir bornoz. 719 liraymış. 719 lira ve bir alana bedavadan aldık bunu.
Nisan ayında. O kadar mutlu oldum ki bunu gördüğümde, yumuşacık bambu zaten. İki tane de saç şey, hepsi böyle paketli paketli iade alınmış bekliyorlardı. Şu dönemde bu zamlardan sonra herhangi bir şeyi geçen seneki etiketinden bir de bir alana bir bedavayla alınca haliyle çok çok sevindim buna. Şöyle bambu etiketi var. Şöyle dümdüz yumuşacık bir saç havlusu. Ay gerçekten çok yumuşak. Bu bambu ürünlerde yumuşatıcı kullanmamak gerekiyormuş. Bambu malzemeden tekstil alışverişiniz olacaksa bu bilgi sizde kalsın. Şöyle güzel bir havlusu. Bir de Chakra'da şöyle bir şey var. Bornozlarına istediğiniz harfi işletebiliyorsunuz. Yakasına C ve diğerinin yakasına E olacak şekilde işletebilir misiniz? Biz Kanyon mağazasından aldık. O mağazada o makine yokmuş. Akmerkez'de ve Zorlu Center'da varmış. Bundan sonra da çok kez Zorlu Center'a gittik ama tabii ki evden geçmediğim için, bu niyetle çıkmadığım için bu yanımda değildi. Ama bir gün Akmerkez'e veya Zorlu'ya gidip şurasına baş harfimizi işletmeyi düşünüyoruz. Bence çok tatlı. Bu small'u, bu benimkiymiş. Böyle çok güzel ya. Böyle bir şey 720 lira, bir alana bedava. Havlularında da bir alana bedava vardı. Toplamda biz 810 öyle bir şey ödedik. Çok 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 ekonomikti. Bence Chakra'ya göre demeyeyim, herhangi bir bornoz takımına göre fiyatı çok çok ekonomikti. Bir yandan bilgisayara bakıyorum. Hatta şöyle bir şey oldu. Alışverişin %10'u kadar puan mı hediye? Öyle bir şeydi. Ya da %5'i kadar, emin değilim. İlk bornozları geçti arkadaş. 720 liradan işte %5'ini mi %10'unu mu neyse kazandık. Sonra saç havlularını geçti. Onda o kazandıklarımız da düştü. Puan birikimi avantajıyla çok çok daha indirimli geldi. Neyse şöyle kaldıralım. Çuvalına koyduk. Yine ablamın bir hediyesi. Onun öncesinde ablam bana şöyle paketlemiş göndermiş bu battaniyeyi. Ama içine küçük cadılarımdan biri şöyle bir hediye koymuş. Çok güzel bir resim yapmış. Rize'den gelen hiçbir paketim boş gelmez. Her zaman içinde böyle küçük küçük notlar ve hediyeler vardır. Ben de asla kıyamam, bunları hep biriktiririm. Şöyle tek kişilik bir battaniye. Çok güzel bence, tam kışlık, tam yılbaşında kullanmak için Özdilek'e ait bir battaniye. Çok da güzel, yumoş yumoş, böyle gayet bizim için kullanışlı olacaktır diye düşünüyorum. Battaniyeyi biz iki tane aldık ama hediye çok geldi. Bolca battaniyemiz oldu. Bunu açmıyorum. Açayım mı? Ben bunu görselini bulurum ve sağa sola iliştiririm. Çünkü açınca bana zahmet oluyor. Göstermesi gösteremiyorum. Size de görsel olarak bir şey ifade etmiyor bence. Benim burada tek başıma açmaya çalışmam. Bence görselini açıp şuraya bir yere eklersem daha iyi olacaktır. Şöyle kaldıralım bunu ama dokusunu şöyle yakından göstereyim mi? Şöyle şöyle. Çok tatlı bir battaniye. Aslında sırayla başlamamıştım ama bir anda tekstille başlar oldum. Neyse şurada elimde gördüğüm tekstil olan şeyleri kenara atayım. Kalan ufak tefek mutfak eşyalarına öyle geçelim. Bu da mesela yine annemlerin Eminönü'nden aldığı. Annemler Eminönü aşığı. Gerçekten çok seviyorlar orayı. Şöyle bir ayak havlusu değil. İki tane ayak havlusu. Şöyle iki ayak havlusu. Rengi gayet güzel. Krem rengi. Üzerinde klasik ayak havlusu. Ayak işareti var. Şöyle iki banyomuza da birer tane gayet güzel kullanışlı. Teşekkür ederim ona. Renk seçimi zaten çok güzel. Linens'ten almıştık. İki tane yastık yüzü. Şöyle biri bu renk taş rengi gibi. Diğeri de neredeyse koyu gri gibi mi? Evet. Şöyle ikili yastık yüzleri. Yastık yüzlerinin böyle takım haricinde teker teker alınması bence önemli. Çünkü nevresim belki o kadar sık olmasa da yastığı neredeyse her akşam, en kötü iki akşamda bir değiştirmek gerekir. O yüzden bol bol yastık yüzü iyidir. Uyumlu olacağını düşündüğümüz nevresimlerle beraber bunları kullanırız. Bu da aynı şekilde, hatta benzermiş. Bu renk seçimleri bana aitti ama çok ayrı zamanlarda alındığı için evet, neredeyse ayırt etmek imkansız. Bu Linens, bu Madame Coco, şu elimdeki. Renkleri çok yakın, bir de gözde daha yakınlar. Kamerayla bir tık daha farklı gözüküyorlar. Bunları da Ertuğrul'la birlikte almıştık yine. Bu renk tabii ki Ertuğrul'un seçimi, yatak başı olduğu gibi. Bu rengi aldığımızda da ev tadilatımız başlamamıştı. Duvarımızın önünde krem rengi bir yatak başı ve onun önünde şu yastık bence çok güzel duracaktır. Bunlar yine tek başlarına böyle arada sırada değiştirmek için. Bu ikisini hatırlıyorum ben. 50 liraya 55 liraya bir şey almıştım. <laughs> Hatırlıyorum deyip net bir rakam veremedim ama yine annemlerin Eminönü'nden aldığı şöyle bir şey, <laughs> önce bunu göstereyim. Bence balkonumuz çok tatlı, yaz akşamları yaşayacak böyle süslerle. İnşallah o aşamaya gelirsek, balkonumuzu süslemeye geçersek bunları güzel güzel kullanırız. Ertuğrul'un annesi hediye olarak almıştı. Şöyle çok tatlı nazar boncukları var ucunda. Aynı şekilde yine o Eminönü turundan şöyle bana kalan güzel bir işte hamur örtüsü, ekmek örtüsü, neyse artık masa örtüsü, sofra bezi <laughs> neyse artık şöyle bezler, renkler, desenler çok tatlı. Çok güzel bir gün batımı var şu anda. O kadar güzel bir gün batımı var ki biraz gün batımına kaldığımız için, ışığım kaçtığı için bir tık mutsuzum. Çünkü yetiştiremiyorum. Öyle her şeye yetişemiyorum maalesef. İş çıkışında bu videoyu çekmem gerekiyor ama maalesef ekstra ekstra işlerim olduğu için yarın da Rize'ye gideceğim için çeyiz videosu çekmek zorundaydım. Neyse, ışığı kaçırmama üzülmüyoruz. Şuradan güzel pembe pembe bir ışık vuruyor. Ben alıyorum, görüyorum ama umarım siz de görebiliyorsunuzdur. English Home'un şöyle bir çarşafı. Gözümle gördüğüm kadar güzel çıkacak mı kamerada bilmiyorum ama harika bir gün batımı var. Pes pembe bir gökyüzü, çok güzel. Bakın. Çok güzel. Pes pembe. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle güzel bir çarşaf. English Home'un böyle pembe havlu gibi bir dokusu var. Çok güzel bir dokusu var. Bir çarşaf ve bunun yanlış bilmiyorsam Evet, yastık yüzü de var. Bu tek kişilik mi acaba, iki kişilik mi? İki tane yastık yüzü var. Şöyle yine havlu gibi kumaşı. Bu da teyzemin bana hediyesi. Bu videolarda gördüğünüz üzere teyzemin bana bolca çeyiz hediyesi var. Lav'ın şöyle bir sürahisi. Yine markette gördüğüm 500 ml miydi? Bu çok küçüktü. 700 cc'ymiş. Şöyle 700 cc'lik küçük bir sürahisi tek başımıza kendimizde kadar limonata vesaire yaptığımızda kullanırız diye hayal ettim. Onun dışında da normalde su içmek için vesaire dolaba serin bir şeyler koymak için gayet güzel kullanışlı bir market alışverişi. Market alışverişlerden devam ediyorum. Şöyle annemlerin, teyzemlerin bir market alışverişi benim için. Bıçaklar da almışlar bana. Desenli falan. Yine annemin iki tane şöyle iki adet aldığı, toplam 6 tane yaptığı çömlekler. Ben bunlarla fırın sütlaç yapacakmışım. Bir şeyler yaparız. Ne yaparız bilmiyorum ama çok da severim fırın sütlaç yemeği ama yapabilir miyim böyle şeyler de bilmiyorum. Neyse, bundan 6 tane var. Güzel şeyler yaparız diye umuyorum. Birkaç video önce bahsetmiştim bir buhurdanlığım var diye annemlerin Eminönü'nden aldığı. Şöyle İstanbul temalı. Bu sanırım gri banyoda güzel durabilir. Şöyle içinde şurasına mum koyup burasına yine uçucu yağları koyup banyomuzu veya evimizde herhangi bir yerde nerede kullanmak istersek buranın havasını güzelce temizleyebiliriz böyle bir şeyle. Benim Ikea'dan aldığım şeye benziyor. Yine bir kesme matı. Bunu annem almış. No name bir yerden. Şöyle gri. Yine böyle eğilebilir bir kesme matı. Annemin Ertuğrul için aldığı bir şey. Şöyle bir şey aldı. Tornavida. Bu yıldız tornavida. Ertuğrul almış evde lazım olur diye. Nihale. Ve bir Nihale daha. Eminönü'nden buhurdanlık alan annemler mumunu eksik eder mi? Şöyle 6 tane mum almışlar bizim için. Her şeyi düşünüyorlar. O kadar çok ince ayrıntı düşünüyorlar ki. Biz mutfak için cam saklama kaplarının hepsini aldık sayılır. Bence aldık, bitirdik. Başka ihtiyacımız olmaz diye düşünüyorum. Bir videoda bahsetmiştim. Lav'ın pembe ambalajlarda renksiz ve desensiz ürünler mevcutmuş. O yüzden benim gibi renksiz ve desensiz tercih ediyorsanız eğer şöyle pembe ambalajlı olanları hiç düşünmeden alabilirsiniz. Etiketini çıkardığınızda böyle beyaz kapaklı, desensiz, renksiz güzel bir cam saklama kabı sizi karşılıyor. Kapaklarını makineye atmadığımız sürece bunlara bir şey olmaz diye düşünüyorum. Bir de bunu kırmazsak. Evet, korktum, başıma geldi. Ezan okundu. Işığı kaçırıyorum. O yüzden hızlı hızlı. Acaba balkon ışığını açsam ışık çok tepeden vurup ters olur mu? Neyse. Bir iki dakika daha böyle anlatayım. Kararmaya başladığında bir çare bulacağım. Yoksa hızlı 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 zaten hızlı konuşuyorum diye şikayet ediyorsunuz. Bir de hızlı hızlı anlatıp geçeceğim. Şu boyunu gösterdim ve ezan başladı. Bu da bir küçük boyu. Bunların hepsinden ikişer tane aldık. Oldukça fazla cam saklama kabımız var diye düşünüyorum. Şöyle bunlarla artık gerçekten peynirlerimizi, zeytinlerimizi, her şeylerimizi dolaba koyabiliriz. Dışarı bir şey götüreceksek de götürebiliriz. Bir diğeri mesela şu. Şöyle küçücük bir boyu var. Çok da küçücük değil. Küçük bir boyu. Günlük kahvaltılık peynirlerimizi vesaire böyle şeyleri de bunlarla kaldırabiliriz. İki tane de şöyle dikdörtgeni var. Lav'dan ricam. Gerçekten bu ürünleri çok sevdim.
Şu var ya büyük. Bunun ya 2-3 katı kadar büyüklükte olsun ya. Meyveleri vesaire de yıkadıktan sonra dolaba böyle kapaklayıp kaldırabilirim. Gayet büyük, derin ve geniş olabilirler böyle şeyler. Niye en büyüğü bu boyda? En büyüğü bile şu kadar. Tamam, gayet güzel yemekler vesaire alabilir ama geniş olması bence daha da kullanışlı kılardı böyle şeylerin. Yani o seçeneği de olması gerekiyordu. Ve bunların fiyatları çok uçmuş. <laughs> Yani bunların bile fiyatları çok uçmuş. Şöyle bunların her birinden ikişer tane aldık. Artık fazla saklama kabına ihtiyacımız olmayacaktır. Balkonun ışığını yaktım. Üzülerek bu ışık değişimini sevmiyorum pek. Hatta şöyle bir şey olmuştu geçmişte. Bir video çekmeye başladım, yine akşam saatiydi, yetiştiremedim. Böyle karanlık olunca hiç içime sinmedi video. O videoyu silip baştan çektim, paylaştım sizin için. Ama bugün maalesef öyle bir şansım yok. Yarın akşam iş çıkışında doğrudan havalimanına gideceğim. O yüzden bu videoyu çekmek zorundayım. Neyse, siz yabancı değilsiniz. Akşam da çekim yapabiliyor olurum. Işık gittiği için görüntü kalitesi bir tık düşebilir. Çok çok üzgünüm bunun için. Lav'ın bu ürünlerini şöyle evdeki bir patpata sarıp bu sepete kaldırmıştım. Bu sepetten bana hiç bahsetmedin Cansu diyebilirsiniz. Annemin Ikea'dan aldığı şöyle bir sepet, çamaşır sepeti bizim için. Katlanan sepetlerden de almayı düşündüm. Markete geldiğimde onları gördüm, kovalarını vesaire aldım ama sepet bir tane var. Annemin aldığı bu sepet var diye ikinci bir sepete emin olamadım. Fazla kalabalık, gereksiz kalabalık olsun istemiyorum evde. O yüzden bu Ikea sepet işimizi görür görmezse artık o katlanan sepetlerden de alabiliriz bence. Bu videoda lütfen hızlı konuşuyorum diye kızmayın bana. Tamam, zaten hızlı konuşuyorum. Ama gerçekten şu an zamanla yarışıyorum. Çok stres oldum. Lütfen kusuruma bakmayın. İnşallah bu videoyu izlerken de ne var canım, ışık gayet iyi, görüntü gayet iyi, niye stres oldun dersiniz bana. Umarım öyle yorumlarınız olur. Paşabahçe'nin bir kavanozu. Bence bu çok güzel bir kavanoz. Çok şık. Bütün kileri bununla doldurmak istedim. Ta ki bir tanesine sahip olana kadar. Ve bu orta boy sanırım. Bu bile o kadar ağır ki. İçine pirinçmiş, mercimekmiş, nohutmuş vesaire geldiğinde bunu kaldıramam ya. Bunu kaldırmaya çalışmak beni yemek yapmaktan soğutur muhtemelen. O kadar ağır ki. Bu yüzden bir tanesi bana yetti. Bunu da bu arada bana kardeşim almıştı. Kardeşim, ablam, iş arkadaşım, müdürüm derken herkesin hediyesi. Paşabahçe'nin Elisia serisinden ablamın bana bir hediyesi. Böyle güzel iki tane kasesi. Paşabahçe'nin bu serisini biliyorsunuzdur. Bardakları vesaire de çok güzel ama çok ağır. Yani misafir olarak bile bence çok fazla ağırlar. Masalarda vesaire bu şıklık bence güzel gözüküyor. Sadece kadehler, su bardakları bence bu desenlerde çok çok ağır. Yani viski bardağı gibi gözüküyor. Ama bu viski bardağın içinde de su içmek fazla gelecektir bence. Ben geçen videoda bunu aradım aradım bulamadım. Ne yaptım bu kaseleri dedim. Buradan çıktılar. Karaca'nın şöyle lacivert küçücük şu kadarcık kaseleri çok tatlı. 12 tane almıştık çünkü 4 liraya mı düşmüştü? 3.90'a. Öyle bir şey yani 5 lira değildi. Şu kadarcık bir şey ve şu an tabii ışık gittiği için diyeceğim. Belki göremiyorsunuz ama güzel bir lacivert. Küçücük, güzel, minik minik işte kahvaltılık, reçellik, ballık vesaire de olabilir. Küçük küçük mezeleri de ikram edebiliriz. Küçük küçük boya damlaları var. Ama fiyatı o kadar uygundu ki hiç önemli değil bence. Ve porselen, seramik değil bu fiyata porselen bir malzeme. Şöyle Emsa'nın Bir katlı servisi ama bu kutunun içine ben onun haricinde de elime gelen birçok şeyi atmışım. Şöyle bir market alışverişim. Şu küreklerden almışım. Bunlar 12 tane mi? 12 tane şöyle kürek. Muhtemelen o az önceki Paşabahçe kavanozu gibi evde farklı kavanozlarım var. Yeni eve gitti onlar direkt Rize'den gelince. Kiler kavanozlarım. O kavanozların içine çaya, una, mercimeğe, bulgura neyse artık onların içine koymak için 12 tane böyle kürek. Küçük teyzemin şöyle bir alışverişi olmuş benim için. Cam anlatmayan yağdanlıktan almış böyle iki tane. Yağ ve ayçiçek yağı için bence güzel, tatlı. Bunlar şu anki evimizde de var, kullanıyoruz. Bir iş arkadaşımın Antep'e gittiğinde getirdiği Tahmis kahve. Antep'e biz gitmiştik Ertuğrul'la ve o kadar güzeldi ki, o kadar güzeldi ki aşırı beğendiğimiz bir şehir. En sevdiğimiz tatillerimizden biriydi. Bu Tahmis kahvesine de gitmiştik. Çok lezzetli bir kahve. Bir kere kahvenin dokusu çok güzel. Ortamın atmosferi çok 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 güzel bir yerdi. Antep'e eğer gitmediyseniz kebap yedim demeyin bence. Çok çok lezzetli bir şehir. Arkadaşlar hafızam doldu. <laughs> Yani bu video bütün aksilikleri buldu, çekti. Hadi bakalım hayırlısı diyoruz. Karanlıkta çekim yapıyorum. Çok hoşlanmıyorum ama lütfen kusuruma bakmayın. Umarım çok çok daha kötü değildir görüntü kalitesi. Emsan'dan böyle bir katlı servis. Şimdi bu nasıl servis diyeceksiniz. Bomboş, hiçbir şeyi yok. Bu iki tane tabağımız var ayrıca bir alışverişimizden, Jumbo alışverişimizden olan. Onları da bu videoyu çektim. Bu servisi gösterebileyim diye. Jumbo'nun şöyle bir önceki videoda sanırım göstermiştim. Katlı bir servisini almıştık Jumbo'nun. Benzer desenlerde ve şuradaki dokusu aynıydı olayı. Şu tırtıklı yapısı aynıydı. Böyle iki tane tabağı var. Rengini, desenini beğenince kendimize kadar iki kişilik makarnaları ya da artık neyse iki kişilik ne yiyeceksek karşılıklı koymak için aldık. Ve servisimiz de bu şekilde kullanılıyor. Çukur tabak olabilir, düz servis olabilir, daha geniş veya daha dar bir tabak olabilir. Altına çukur, üstüne düz ya da tam tersi gibi masanızdaki tabaklarla uyumlu olan herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Bence bu çok güzel. Klasik servislerden bizde var şu anda sanırım iki tane ama böyle masadaki her şeyle uydurabileceğimiz bir şey bence çok mantıklı. Örneğin benim günlük yemek takımım lacivert. Onun bir tabağını koyup böyle bir servis yapabilirim veya bunu onunla uydurabilirim veya herhangi bir tabağı alıp yine onunla uydurabilirim. Ya da örnek veriyorum, arkadaşımın hediyesi olan şu animal desenli tabaklar var ya şu videoda. O tabakları mesela koydum ama ona uygun bir servisim yok. Yine tabaklardan birini koyabilirim veya o tabaklara uygun olduğunu düşündüğüm herhangi bir tabağı, iki tabağı koyabilirim. Farklı farklı kombinler yapabilirim. Güzel metal renginde olduğu için misafir yemek takımımız var ya, platin çizgili. Yine onun bir tabağını kullanarak veya ona uyumlu olacağını düşündüğüm herhangi bir tabağı kullanarak böyle farklı farklı servisler elde edebilirim. Bence o açıdan çok güzel, kullanışlı bir ürün. Çalıştığımız şirketin bir bayram hediyesi olan kahve fincanları tabağı da buradan çıktı. Böyle çok tatlılar. Fincanlar başka bir kolide evde buluşurlar diye düşünüyorum.
Neyse, gündüzden geceye giden bir çeyiz videosu oldu bu. Bu videoyu burada kapatıyorum. Kameramı boşaltıyorum. Yarın Rize için yola çıktığımda sizin için güzel güzel kareler almayı düşünüyorum. Çünkü Rize gerçekten harika bir şehir. Gerçekten yemyeşil ya. Köyümüz o kadar güzel ki, çok güzel bir şehir. Muhtemelen Rize vlogunu bu videodan önce izleyeceksiniz. Orada birazcık söz ve nişan hazırlığımızdan bahsedeceğim. Neler yapıyoruz, neler düşünüyoruz, neler planlıyoruz. Onlardan bahsedeceğim. Neler yaşayacağız onları da bir sonraki videolarda göreceksiniz. Rize'ye seyahatimi, o videoyu izlemek için de kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Neyse. Artık gidiyorum. Buraları topluyorum. Valizimi topluyorum. Bu gece uyuyorum, uyanıyorum, gidiyorum. Bu videoyu burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz eğer abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Gelecek videolardan haberdar olmak için zile basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.